Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi adamımızı geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. En son muhteşem şekilde şuraya ağaçlarımızı da koymuştuk. Onlar büyümeye başladı. Bugün artık birazcık toprak kazanmamız gerekiyor. Evet, hızlı bir şekilde toprak kazanacağız arkadaşlar ve artık şu taş makinesi burayı yakmaya devam ediyorsa o zaman bunun yerini de değiştireceğiz. Şu taşı alamaz mıyız oradan? Aynen, onu bir alalım. Evet, şimdi çakılımız var, her şeyimiz var arkadaşlar. Şurada şunlar pişmeye başladı. Şurada taşlar zaten pişiyor. Şunları bir alalım. 41 tane oldu. Şimdi bunun 4 tane şöyle yarısını buraya, yarısı yarısı. 11 tanecik oldu. Şimdi taşları pişirdikten sonra şurada taşın yarısını acaba 19 tamamdır. Şu taşlar da pişsin arkadaşlar. Ondan sonra toprak yapımına başlayacağız ve toprak doldurup artık tarla yapım işine giriyoruz. Çünkü şurada tarlayı yaptığımız anda ticaretimizi artırmaya başlayacağız. Evet, bu kadar tarla acaba küçük mü oldu? Sizce küçük oldu mu arkadaşlar? Şuna baksanıza. Evet ama tamamdır. Otomatik sistem yaparız komut bloğuyla arkadaşlar. Buraya düğmeye bastığımız anda tohumu eker. Bu sayede ekmeye uğraşmayız. Evet, şöyle hızlıca gidelim. Şimdi hızlıca bir bakalım. Şurada taşlarımız 22 tane oldu. Evet, şurada zaten kömür alacağız. Doğru, tarla yaptıktan sonra alacağız. Şuradan tarlanın artık ağaç sıkıntısı kalmadı. Şuna baksanıza, bütün ağaçları dip dibe dikeceğiz arkadaşlar böyle. Tamamen odun üretimi olacak burası. Aynen, tek parça ağaç, içine girdiğimiz anda istediğimiz kadar toplayıp çıkabileceğiz. Çok iyi. Orayı aslında tamamlamak da istiyorum ama o kadar toprağımız şu anda yok. Toprak üretimine başlamamız gerekiyor. Şu da pişsin. Şimdi 24 tane. Şunları bir alalım. Akşam oluyor. Birazdan yatmak zorunda kalacağız. Hızlı bir şekilde şunları bir dönüştürmeye bir başlayalım. İşimiz birazcık uzun. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde yanlış koyuyoruz. Bir dakika. Şunu boşaltacağız. Tamamdır böyle. Çok iyi. Kürek bir tane yapsak aslında bir vuruşta kırar arkadaşlar burayı. Daha da hızlanırız ama bu da zaten yeterince hızlı. Aynen. Durmadan pişirmeye çalıştığımız için artık bir tane fırın evi yapmak zorundayız. Evet, etrafa ışıklandırma koymadık. Alan küçük olduğu için mi acaba hiç zombi doğmuyor ama alanımızı gitgide güzelleştiriyoruz. Gerçekten çok güzel bir dünya inşa edeceğiz arkadaşlar ve otomatik farmlar yapacağız. Otomatik farmlar sayesinde istediğimiz kadar istediğimiz her şeyi üretmeye başlayacağız. Çok iyi. Şöyle hızlıca şunları bir dizmeye başlayalım şöyle. Evet, 19 tane. Şimdi. Aynen, cama dönüştürmemiz gerekiyor, doğru. Şimdi bunlar tekrar pişene kadar bizim daha yapacak çok işimiz var. Bir yatalım, sabah olsun. Evet. Şuraya ne koyacaktık? Şunları bir alalım. Şuraya yarısını şöyle bir koyalım gitsin. Yarısını da şöyle koyalım. Bunlar pişene kadar biz ne yapacağız şimdi? Şu tuğlaları artık toprağa çevirmenin vakti geldi. Ve 11 taneyle ilk tarlamızı yapıyoruz. Hazır mısınız? Aynen, dalmak için sistem yaptığımız anda şuraya da dalacağız arkadaşlar ama şu anda nefesimizi tutacak kadar vaktimiz yok. O yüzden topraklarımızı biz bir alalım.
Evet. Çakıl yapmak için ne yapacaktık ona bir bakalım. Şimdi çakıllarla bunları ikiye katlayacağız. Aynen. Çakıl için ne gerekiyordu? Taş gerekiyordu. Oo, hem de pişmiş taş mı gerekiyordu? Ah be, 11 tane. Şimdi biz bunu 22 taneye çıkartırız. Aynen, bir gidip bir bakalım, tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Pişmiş taş mı istiyordu, normal taş mı istiyordu? Eğer normal taş istiyorsa işimiz kolay. Aynen, gelişmek için şöyle hızlıca bir çıkalım bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen şuraya geçeceğiz. Oo, bakayım mı nerede? Aynen, normal taş istiyor, tamamdır. Normal taş istiyorsa o zaman şöyle hızlıca hemen şuradan atlayacağız. Evet, normal taşları pişirmeye başlayalım. 11 tane gerekiyor arkadaşlar. 2 tane. Aynen, şimdi biz nasıl gerekiyor? Şöyle yaparsak 5 tane, 6 tane gerekiyor. Oo, bizim 6 tane çakılımız zaten var ki 2 tane götürsek yeter o zaman. Şunlar pişmeye devam ediyor. Aynen. Bunlar piştikten sonra değiştireceğiz. Şuradan bir taş toplayalım. Evet. Kaç tane lazım? 3 tanecik alsak 7 tane olur. Tamamdır. Şurada pişsin. Kömüre çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Artık odunumuz da olduğu için zaten güzel. Odun kömürü yapacak kadar gücümüz var zaten. Toprak sayımızı zaten artırıyoruz arkadaşlar. Biz şu tarla işine bir başlayalım artık. 22 tane toprak yeterli, güzel olur. 22 tane toprakla hemen gelişmeye başlarız. Hızlıca bir kömür alırız arkadaşlar. Çok iyi. Aslında şurayı birazcık daha uzatmak da istiyorum aslında. Yapmışken birazcık daha büyütelim mi? Aynen, tarlamız sınırsız olsun mu? Şöyle. Evet. Birazcık daha büyüttüm. Tamamdır. Eğer burası yeterli olmasa daha da büyütürüz. Tek komut bloğuyla arkadaşlar tek seferde tohum ekme sistemi yaparız. Çok iyi olur. Şöyle hızlıca şuraya şöyle dizeriz. Oo, yakaladım sonunda o ses çıkartanı. Bakın. Orada başka bir şeylere saldırıyorlar. Onun sesi bizim buraya geliyor. Evet, ilk defa gördüm. Şu baltayla şurayı kıracağız. Aynen, şu baltayla bir kıralım şurayı. Tamamdır, çok iyi arkadaşlar. Tarlayı iyice büyüttüm. Tam kare şeklinde getirdim. Bayağı bir topraklık alan yaptık. Evet, şu sudan üzerine çıkınca bunların hepsini toplarız. Şöyle hızlıca yapalım. Oraya gidip orayı ele geçirebiliriz. İçinde sandık var arkadaşlar. Aynı zamanda şurada bir tane batık gemi görmüştüm. Aynen burada bakın. Ama nefesimiz yetmiyor. Şunları bir toplayalım. Evet, ikişer tane şöyle, bir tane buradan. Bunların suyun üzerine çıkıp kaybetmeyelim. Çünkü ağaca ihtiyacımız da oluyor. Tamamdır. Şimdi taşlarımız da piştiğine göre artık ticaret yapmaya gidebiliriz. Nerede? Şuradan 2 cam alacağız. Şuradan 3 cam alacağız. Şuradan 2, 3. Evet, gidelim tekrardan. Çok iyi arkadaşlar. 3 tane şimdi. Büyü masası yaptığımızda zaten büyüyle hemen hızlıca zırhlarımızı güçlendirip büyüler üretmeye başlayabiliriz. Evet, acıkıyoruz. Yemeğimiz hiç kalmadı. Bir tanecik balığımız var. Aslında o pişse güzel olabilir. Hemen taş alalım. Ateş duruyorsa onu pişirelim. 2, 3. Tamamdır. Bunu da yaptık. Çok iyi. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde Hızlanabiliriz artık. Biz ne yapacaktık arkadaşlar? Balığı pişirecektik. Ateşlerin hepsi de sönmüş. Olamaz. Şunun yarısını şöyle yapacağız. Bir tanecik daha toprak alırsak 6'ya 6 yapabilir miyiz? Oo, hata yaptık. Aynen, yarısına koyduğumuz anda yarısıyla 3'e 3 oluyor. 12 taneye. Aynen, biz bir tane toprak yapacağız, bir dakika. Neyi çevirecektik biz? Taşları pişirdik. Biz en son cam çevirecektik, doğru. Şunları bir çevirelim. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bunu şöyle neyle kırabiliriz? Kazmayla. Evet, hızlıca hemen kıralım. Oo, daha da kolayını bulduk. Biz portal açtığımız anda Nether'a gidersek Nether'da biz bu taştan zaten sınırsız toplarız ki. Obsidyen nasıl yapacağız? Aynen, biz boşa uğraşıyormuşuz. Bir dakika, şimdi aklıma geldi. Yorumlarda Nether'da arkadaşlar farm yapma yorumu görmüştüm aslında ama bir dakika, kazmamız kırıldı. Şimdi daha iyi anladım. Evet. Cam dizmeye devam. Biz neden burada dönüştürmeye uğraşıyoruz ki? Nether'a portal açtığımız anda işlem tamamdır. Hem de sınırsız. Nether'a portal açmaya gidiyorum. Aynen, bunlar daha pişecek. Nether'dan sınırsız. Nether'a fırın sistemi de kurarız arkadaşlar. Fırınlar orada orada durmadan pişer. Lav da koyarız durmadan. Evet, çok iyi. 3 tane kalmış. Şunun 5 tanesini şuna koyarsak. Bu bunu pişirsin. Biz bir portal almaya aynı zamanda taş toplayalım bir dakika. Odun kömürümüz bitti. Aynı zamanda Nether'a gitmek için de lav almamız gerekiyor. Lav almak için yine tarlaya ihtiyacımız var, onu göreceğiz. Aynen, biz neden uğraşıyoruz ki? Direkt Nether'dan toplarız onları. Evet, çok iyi arkadaşlar. Yorumlarda Nether'dan farm yapma yorumu görmüştüm ama bir dakika. Bunun farmı mıydı yoksa başka bir şey miydi tam hatırlamıyorum. Aynen, şu anda hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Bu kadar taş yeter. Pişsin. 16 tane, hepsi de pişsin. Şimdi biz bir gidelim, lav almak için neye ihtiyacımız var ona bir bakalım arkadaşlar. Ruh kumuyla şuraya hızlı asansör sistemi yapabilir miyiz? Merdivenden daha hızlı çıkmak istiyorum aslında. Merdiven birazcık yavaş çıkıyor. Aynen, bir lava bir bakalım şuradan. Lav nerede? Aha, burada. Kömür blok. Aynen, tarla yapmak. Oo, toprak alabiliyoruz. Saman blok. Arkadaşlar biz tarlayı bitirdiğimiz anda alamayacağımız şey yok. Balığı pişirmeyi unuttuk. Gidelim hemen şuradan bir tane arkadaşlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde artık şu tarlayı bitirdiğimiz anda işlem tamamdır. O saldırma sesleri buradan geliyormuş. Bakın 3 tane aynı anda saldırıyor. Orada ne olduğuna bakmanız. Bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Birbirlerine saldırıyorlar orada durmadan. Sesler oradan geliyormuş. Şimdi artık koşacak halimiz kalmadı. Şu balığı pişirirsek belki birazcık olur. Aynen, şöyle hızlıca ağaçlardan elma toplayabiliriz aslında ama. Şöyle 5 taneye çevirirsek. Aynen 3, 4, 5. Şunun yarısında 3 tane yaparsak bir tane çakıl. Aynen 4 tane 5 toprak kaldı. 6 yapacağız. İri taneleri dizelim buraya. Tarla yapımına artık başlayalım.
Şuraya... Oo. Orada kırdığımız yerden dışarıya düşüyor muymuş? Aynen, alalım bunları. Yüzerken de yavaş yüzüyoruz. Yüzmemiz de bitmiş. Hatta acıktığımız için yüzemiyoruz bile. Tarla yapımına zaten başlıyoruz ve bu tarla artık her şeyi almamıza yetecek. Portal için de lava ihtiyacımız var. Kömür blok arkadaşlar. Portalla obsidyen yapıp portalla açacağız. Artık portal açınca toprak istediğimiz kadar toplayacağız. Lavla sınırsız pişirme. Aynen 3 tane 3 3. Şimdi çapamız üzerimizde hazır. Şunları tek toprak ve çapa. Evet, hazır. Hemen büyür. Şuradan şöyle tamamdır. Tohumumuzu ektik arkadaşlar. İlk tarlamız yapıldı. Hazır mısınız? Büyür bu hemen. Hızlıca büyür. Evet, o büyüyene kadar biz hemen şuradan. Tarlayı zaten fullemesi en kolay. Biz ne pişiriyorduk? Taş. Şimdi koşarak gidemediğimiz için alamayız. Şurada 19 tane tekrardan oldu. Bunlar 4, 4, 4. Kaç tane toprak daha aldık arkadaşlar? 5. 10 oldu. 10 tane olduysa 14 tane var. 10, 5, 5 bölüşür. Tamamdır. Hazırlamaya devam ediyoruz. Aynen 4 tane, 2. 16 tane de çakıl. Toprak sayısını 2'ye katlama sistemi yaptık. Gördüğünüz gibi büyüdü bakın. Bunu hemen fullleyeceğiz. Yemeğimizi yapacağız. Toprakla şu ağaçları da fullleyeceğiz. Ormanı tamamen bitireceğiz. Ağaç olacak tek parça. Şu pişsin. Şunu bir tane arkadaşlar hemen. Çok iyi. Şimdi 2 4 tane daha oldu. Şöyle bir tane daha yaptık. 6. Evet. 2 tane de buradan gelecek. 1. Bir tane daha gelsin. 2. Şu büyüdü mü? Son bir tanesi kaldı. Bir tane daha sonra büyüyecek. 2 tane bundanımız var. Bizim artık portal açmaya başlamamız gerekiyor. Yeni bir görev çıktı arkadaşlar. Portal yapacağız. Şu büyüdü mü acaba? Deneyelim bakalım. Aynen. Bir tane tohum çıktı. Bir tane de buğday. İki tane tohum çıkması gerekiyordu. Acaba birazcık daha bekleseydik iki tohum çıkar mıydı? Evet. Buna balık pişirelim hemen. Tamamdır. Bu ateş sönmeden bir balığımızı pişirelim. Evet, ateş sönmesin. Odun kömürüne ihtiyacımız var ama şu tarladan toplamak istediğim için bekliyorum ama mecburen bir odun kömürü yapacağız galiba. Evet, bunu bir yiyelim. Şimdi koşabilirsek arkadaşlar biz bir gidelim hemen çakıllarımızı alıp gelelim. Aynen, akşam olmadan bir çakıl alıp gelelim arkadaşlar. Çok güzel ve iyi ilerliyoruz. Alanımızı bayağı büyüttük. Şu ormanı tamamen bitirmek de istiyorum. Orman çok güzel görünecek. Tek parça tek odun arkadaşlar. Bakın hepsini yan yana yapıştırarak diziyorum. Evet, akşam oldu maalesef. Hemen gidip şuradan şunları alalım. Evet, bunların hepsini alacağız. Çakıl lazım oluyor. Toprak sayısını 2'ye katlıyoruz. Hemen geri gidelim. Hızlı bir şekilde şöyle akşam oldu. Hemen yatacağız.
Yüzebiliyoruz. Bakın açlığımızı birazcık doldurduk. Çok iyi. İkinci geceyi yatıyoruz arkadaşlar. Hemen yatalım. Şunları birleştireceğiz. Evet. Aha. Yatabiliyoruz. Tamamdır. Ve şimdi 5 tane toprağımız var. 6 tane daha alacağız. 11 tane. Başka da hiçbir şey yapamayız. Aynen. 6 tane daha toprak aldık mı? Nether portalı açmak için işleme başlayacağız ama bizim kömür bloğuna ihtiyacımız var lav almak için. Çok iyi. Taş makinesinde kaliteli taş makinesi evi yapacağız. Aynen. Taş makinesi evi muhteşem yapacağız. Evet. Kaç tane oldu? Bakayım bir. Şöyle hızlıca arkadaşlar 11 tane. Yarısını tekrar çevirdik. Çakılın yarısını çevirdik. 20 tane toprak. İşte bu. Bir tanesini de böyle dikelim gitsin. 21 tane. Toprağı bayağı artırdık. 21 tane dizersek şöyle hızlıca şuraya şöyle. Evet, 9 tane. Arkadaşlar tarlayı fullledik neredeyse bakın. Aynen şuraya da şöyle hızlıca. Çapamız kırılmadan şurayı bir fullleyelim. Çok iyi. Muhteşem şekilde tarlayı bayağı büyüttük ama tohumumuz neden az? Kemik tozu var. Şeker kamışını çoğaltmamıza ihtiyaç var mı acaba? Şeker kamışını yedek amaçlı şimdilik şura zaten tarlada olmaz. Şurayı bir bozalım. Şurada bir şeker kamışı büyümeye başlasın. Burada biriktirelim. Daha sonra buradan alırız. Burayı çapalarız arkadaşlar. Şeker kamışını da çoğaltalım. Yedek dursun. Sandıklarımızın içinde başka bir şey var mı? Aynen ağaçları dikeceğiz. Toprak kazanmamız gerekiyor. Bizim şu anda yapmamız tek gereken şey taş toplamak. Ağaçlarla birazcık odun kömürü işine girelim arkadaşlar. Odun kömürümüz kalmadı. Lazım olacak gibi duruyor. Hızlı bir şekilde birazcık şöyle bir odun kömürü toplayalım. Aynen, hem de elma çıkar, onu da yeriz. Evet, tarla büyüyene kadar birazcık odun kömürü işine girelim. Odun kömürümüzü çoğaltalım. Elmamız da çıksın, onu da bir yiyelim, karnımız doysun. Aynen, tek parça olduğu için bütün ağaçları almadığımız anda yapraklar kurumuyor. O oradan bir rahatsız edici bir durum oluştu bakın. Gördüğünüz gibi bütün ağaçları toplamamız gerekiyor. O zaman bütün ormanı nasıl toplayacağız biz? Yakmamız mı gerekecek? Yakarsak kaybolur. Ama bütün ağaçları aldığımız anda o zaman şuna bakın. Oo, o zaman ağaçları kenara dizeceğiz. Ortası boşluk kalacak. Ev yapacağız aynı zamanda. Tamamdır. Evimiz oldu. Evet ama ağaçlar o zaman büyür mü? Ortasına sandık koyarız, depo yaparız. Tamamdır. Depoya ihtiyacımız olabilir. Aynı zamanda zombi evi olarak da kullanabiliriz. Çünkü ağaçların içine ışık giriyor mu ama? Evet. Kenarları dizelim. Ortasını boş bırakalım. O zaman iki sıra bakarız. Ona göre karar veririz. Daha o kadar toprağımız yok. Şimdi ama bütün yapraklar aynı anda kuruduğu için arkadaşlar şu anda muhteşem olacak. Bakın. Aynen bu kadar mı şey döküldü? Elma bile dökülmemiş. 4 tane fidan oldu.
Suyun içine girdiyse çıkar. Bakın elma bir tane geliyor şuradan. Elma değil de ağaç fidanı. Oo, bayağı dökülmüş arkadaşlar. Suyun içinde kalmışlar. Aynen, yenisi geliyor mu? Aynen geliyorlar. Tamamdır. Onlar gelince o zaman karar veririz, oradan alırız. Şimdi 1, 2, 3, 4 şöyle hızlıca dikelim. Tamamdır. Bunlar büyüsün. Fidan geliyor mu yenisi? Aynen, yenisi gelmiyor. Şöyle hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Odun kömürü kaç tane? 64 tane. Sınırsız odun kömürü. Aynen, sınırsız odun kömürünü yaptık. 64 tane odun kömürü arkadaşlar. Hepsini yapalım. Lazım oldukça kullanırız. Kömür blok. Aha. Bir dakika. 4 tane şunda hiç yok. Şunda 11 tane var. Şunun bir tanesini şöyle bir koyalım şimdilik. Kömür blok bundan yapılmıyor. 4 tane ile yine yapılmıyor. Aynen. Kömür bloğu bunlarla yapamıyoruz. Bakın. Ah be, 4 tane ile yine yapılmıyor. Tamamdır. O zaman mecburen bunu koyacağız. Çok iyi. Huni sistemi yapmak için de sınırsız demirimiz olsa arkadaşlar aslında çok iyi olabilir. Bu sayede hızlıca buradan alır, buraya otomatik kendi kendine koyar. Şeker kamışlarını çoğaltmaya başladık. Evet, şuraya bir. Bir tane de şuraya dikelim şöyle şimdilik. Bunları iyice çoğaltırız. Tamamdır. 4 tane tohum. 2 tane de buğdayımız oldu. Tamamdır. Artık bu 4 taneyi katlayarak buraya doğru geliriz. Tarla yaptık arkadaşlar ve gelişmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız yeniden büyüdü ve hızlı bir şekilde de odun kömürü yapmaya devam ediyoruz. 58 tane gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü odun kömürü yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde, hatta bir dakika şuradaki şunun yarısını alırsak, şunun yarısını da şöyle alalım, şurada pişirmeye başlayalım. Hızlıca hepsi de pişsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde artık tarlamızı yaptık ve kömür bloğu yetiştirmeye başlayacağız ve artık her şeyi alıp obsidyenle arkadaşlar portal açacağız ve bu sayede hızlıca hemen Nether'a gidebileceğiz. Gördüğünüz gibi bakın şurada da bir tane daha batık gemi var. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.